Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler. Canından bezermiş beni bir kez sevenler. Anla.
Bundan sonra benden ne yapışık alırsın? Sana bir şey söylersem adam değil.
Sen zaten adam değilsin, onu herkes biliyor.
Savcı.
Young people fall in love with the wrong people sometimes. Some mistakes get made, that's alright, that's okay. You can think that you're in love when you're really just in pain.
Mı sandın? Koştum kazandım, ben çok kez inandım ve çoktum azaldım. Boşlukta kaldım, yardım et tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına vardım. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar.
O işler öyle olmaz. Sen bir ara bana uğra. Ben anlatayım sana.
Fotoğraf benimle. İstersen gelirsin hocama, çekinme, öderim fatura gelince. Şu anda ama duruşa bak, heyecandan konuşamam.
Sen de unut, at kendini diskolara. At kendini, at kendini, at kendini diskolara.
O parmak izini alacağım. Boş olmadığını ortaya çıkaracağım. Bu oyun bitecek, merak etme.